Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in Türkiye'nin en büyük turnuvasının, tekrardan söylüyorum, Türkiye'nin en büyük turnuvasının sandık açılışına hoş geldiniz. Bu videoya aşırı bir şekilde fesatlık ve kıskançlık içerir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü bu sandık açılımını bazıları kuduracaktır. Değil mi kanki?
Aynen öyle.
Evet. <laughs> Ve Türkiye'deki arkadaşlar turnuvaların en büyük sandığını alan Fuat da yanımda. Fuat'ın videosuna arkadaşlar kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Zaten hemen hemen aynı eş zamanlı atmaya çalışacağız videoyu. Ben 7500'lük olan açacağım.
Aynen.
Sen de 15.000'li açacaksın kanka, ne hissediyorsun?
Ya valla şimdi birincilik sandığından birinci olanın sandığından 15 binlik sandıktan yaklaşık en az 10 tane efsanevi çıkacağı kesin. Ama bazı videolarda 20 tane bile efsanevi çıkan var yani.
Çüş, ciddi misin lan?
İnşallah. Aynen 20 tane efsanevi çıkan var. Adama 10 tane prenses, 7 tane madenci falan gelmiş. Baya böyle şey gibi yani destansı kart gibi şey efsanevi geliyor yani. İnşallah şansımız yaver gider, ne diyeyim yani senin için de ya benden kendimden çok, bende bütün efsaneler var zaten.
İnşallah.
Hani benden çok kendimden çok seni düşünüyorum. Artı bir şey daha söyleyeyim. Bugün kaçta gelir bu video mesela, senin kaçta atarsın videoyu?
Kanka ben bir saate düzenler müzenler yükler, 1,5 saate 2 saate gelir.
Ha. Senin internet hızlı galiba biraz.
Fena değil kanka, aynen. Düzeldi biraz.
Tamam kanka. O zaman benim video sandık açılımı videosu olmayacak. Sandık açılımı videosu yarın gelecek. Bugün gelecek video turnuva hakkında bütün bilgileri, bütün her şeyi bulabileceğiniz bir video. Sövenleri de ayrı sövdüm. Beni tebrik edenlere de ayrı bir tebrik olacak. Diğer turnuvalar hakkında da bilgi vereceğim arkadaşlar. Böyle 15K'lık turnuvalar yapacağız. Onlarla da ilgili bir video olacak. Yani o videoyu mutlaka önemli, yani herkes onu izlesin yani, o kadar diyorum ben.
Evet arkadaşlar. Hı. Bundan sonra devam edecek 10 bu turnuvalardan devam edecek arkadaşlar ve en güzel haber de ne biliyor musunuz arkadaşlar?
O video çok önemli bir video.
Bize küfür eden bu leş kargaları olarak da nitelendirdiğimiz insanlar bu turnuvalar için kendilerini yırtmaya devam edecekler ama bizim umurumuzda değil arkadaşlar. Bu insanlar leş kargası gibi bizi sevmeden, bize küfür ederekten turnuva bekleyecekler ama ona da ayrı bir format bulacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Yok,
Bizi seven insanların kesinlikle dahil olacağı.
ben kendi yaptığım formatı söyleyeyim mi? Ben kendi yaptığım formatı söyleyeyim. Ben şöyle yaptım. Ben şimdi mesela Instagram'dan küfür eden insanların hepsini engelledim teker teker. Hepsinde uğraştım dün gece. Dün gece 5-6 gibi yattım. Hepsini teker teker engelledim. İsimlerini, soy isimlerini aldım. Hepsini teker teker gidip mahkemeye vereceğim. Siber saldırıdır.
Harbi mi lan?
Aynen öyle. Siber saldırıdır bu.
Vay.
Bunu hukuksal yollarda çözeceğiz artık. 18 yaşın altındaysa ailesini mi çağırırlar? Ailesiyle birlikte cezai bir işlem mi uygularlar? 18 yaşından büyükse nezarette tutarlar. Ondan sonra ayrı bir cezai işlem mi uygularlar? Bilmiyorum ne yaparlar ama böyle bir 20-30 kişinin bir ismini aldım. YouTube'dan da isimleri almaya devam ediyorum. Hepsini teker teker mahkemeye vereceğim. Bu işi siber saldırı kapsamı altında yani siber saldırıya giriyor. Bilişim, siber saldırı mı? Yok. Siber saldırı. Bilişim suçu artık öyle bir şey.
Aynen ha, bilişim suçu öyle bir şey kanka.
Bilişim suçuna giriyor. Bilişim suçuna giriyor. Instagram'da küfür etmek hiçbir şekilde cezasız kalmayacak. Yani hepsini hukuksal yoldan çözeceğiz gibi diyeyim yani şu an.
Aynen kanka. Kanka o zaman tazminat davası aç da manevi maddi tazminat. Belki oğlum bir sonraki turnuvanın parası çıkar diyormuşum falan.
Ha, aynen. Onlardan çıkartacağım yani parasını.
<laughs> Bir de böyle ayrı.
Ya şaka bir yana aynen o değil de benim amacım hepsine bir ders vermek yani. Hepsi dersini alacak.
Yok canım, şakası.
Hepsi gidecek mahkemeye. Ailesiyle artık 18 yaşından küçük küfür edenler ailesiyle gider. 18 yaşından büyükleri gelir alırlar.
Yani o işi devlete bırakıyorum. Ben dediğim gibi mahkemeye vereceğim hepsini.
İnşallah kanka, inşallah.
O kadar diyorum ben.
Yani arkadaşlar bakın <clears throat> pardon, burada görüyorsunuz yani adamlar hayvan gibi kartlar almış. 600 kişi girmiş. 2-3 tane affedersiniz sığır giremedi diye biz artistik yapıyor. Biz bu işe 16 saat uğraştık. Şimdi tekrardan aynı muhabbete gelmek istemiyorum. Biz bu işe 16 saat uğraştık. Kafamızı patlattık vesaire bir şeyler oldu. Burada giren adamlar var vesaire.
Aynen, boş ver, boş ver.
Neyse önemli değil kanki. Orasını geçelim.
Benim akşamki videomda hepsi açıklamalarıyla birlikte gelecek yani. Onu herkes mutlaka izlesin. Benim akşam atacağım video çok önemli.
Aynen arkadaşlar. Dediğim gibi bu turlara devam edecek. İnşallah o leş kargalarına yine yem olmaz arkadaşlar. İnşallah bizi seven insanlar alır. Ve arkadaşlar bu arada şu an gerçekten sabah çok kötüydüm ama Fuat'la konuştuktan sonra ve sizin video yaptığınız yorumlar, zaten dediğim gibi o video hayvan gibi dislike alacaktı. Dislike aldı ama çok fazla like aldı o videoda. Siz görmüyorsunuz ama ben baktım. 700'den fazla like aldı. Gerçekten çok şaşırdım. Teşekkür ederim destekleriniz için ve gerçekten mükemmel mesajlar geliyor. Hiçbir şekilde zaten yorumlarda müsaade etmiyorsunuz bu geri zekalı insanların boş konuşmasına. Biri bir şey dediği zaman hemen 10 kişi birden adama çöküyor. Küfürler müfürler böyle adam beziyor. Kaç tane yorum silen oldu ben gördüm. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok süpersiniz, adamsınız. Ve kanka artık 4,5 dakika böyle hani ana haber spikerliği gibi yaptı.
Geçelim.
Artık açılışa geçelim kanka.
Aynen.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah.
37.500 altın ve 52.500 altın var kanka. 7500 tane kart çıkacak. 250 tane destansı, 1500 tane ender. Ne diyorsun kanka bu işe?
Yani sanırsam 5 ile 7 arasında bir efsanevi çıkacak sana.
İnşallah inşallah.
5 ile 7 arasında umarım şeyler gelir yani. İstediğin kartlar gelir. 2 tane falan prenses madenci falan gelir.
Ve mükemmel bir şey daha göstereyim size. Hemen şuradan market kısmına geliyoruz ve gördüğünüz gibi canımızın içi madenci de gelmiş, kürekçi. Onu da inşallah bir videoda halledeceğiz arkadaşlar. Rahat olun siz. Siz rahat olun. Şimdi kanka <clears throat> Lağımcı, o zaman hadi başlıyorum açmaya.
Lağımcı ya.
Bismillah, 1245 taşı verdim. Ve kanka 48.000 altın geldi.
<laughs> Harbi mi?
48.556 altın kanka. Kanka 52.000 en fazla geldi. 48.000 geldi lan.
<laughs> Al direkt <laughs> madenciyi al.
Evet arkadaşlar şu an 2 madenci alabiliyoruz. 77.000 şeyim oldu kanka. <laughs> Evet madenci de alsak.
Harbi mi?
Yok o başka video. Heyecanlanın arkadaşlar biraz. Açıyoruz ve puh, 323 tane top geldi kanka.
Top. Tamam. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
<clears throat>
3'te kaç tane açılıyor sandık hani?
30 38 kanka şu an.
Oo süper, tamam devam. Daha dur.
Oo, 324 tane şövalye geldi. Bu biraz üzdü. <clears throat> Biraz üzdü kanka bu.
Tamam. Sıradan daha bunlar. Dur bekle daha dur.
Sıradan oha be, 333 tane buz ruhu kanka.
Buz ruhu da sıradan. Sıradanları geç zaten. Sıradanlar tamam.
333 tane mızraklı mızraklı goblinlerimiz de 10. seviye oluyor. Haydi bismillah. Oha, havan vermeseydim bir bari. 335 tane havan. Bismillah diyoruz bir daha. Çarpma geldi 339 tane. Çok güzel oldu.
Çok güzel çarpma. Bence oyunun en kilit kartı yani.
Aynen kesinlikle kanka. Basıyoruz. 342 tane ok ve oklar çok az kaldı kanka. 10. seviye olacak oklara. Çok az kaldı.
Tamam, onları da istek yaparsın, 10 yaparsın.
Aynen iki istekte tamam. 342 tane kraliyet devi geldi. Bu da çok iyi.
<laughs> Oho, kaç oldu?
10. seviye kanka. 10. seviye 342 tane, 700 tane de belki daha devamında bulabiliriz. Bulursak kanka 11 bile olabilir.
11 olur ya. Hadi bakalım.
Bismillah. Oo, ateş ruhu 10. seviye oldu ateş ruhu kanka. Çok güzel, sürekli kullandığım bir karttı.
<laughs> Süper. Kullandığın kartlar.
Çok güzel ve okçular geldi kanka. Okçular 10. seviyede oluyordu zaten. Şu an 1253 tane okçu kartım oldu. Çok güzel.
Oha.
Okçuların da gelmesi çok iyi oldu kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an kaç tane kaldı?
29 tane kaldı. Daha çok var.
Oho, daha dur. Evet.
Oo, minyonlar geldi kanka. 352 tane zaten 10. seviye oluyordu. Bu da bayağı iyi oldu. Çok güzel. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Evet.
71 tane alev topu geldi. Alev topu 7. seviye oluyor kanka. Alev topu da çok iyi oldu.
Evet, süper.
90 tane roket geldi lan. Binici verseydim be.
Binici gelir gelir. Biniciyle dev kesin gelecek, ben sana söyleyeyim. Valkür falan.
Kanka bombacım 10. seviye oldu. 650 tane bombacı geldi. Bombacı da kullanıyordum.
<laughs> Oho, süper.
Çok güzel be. Vallahi çok iyi oldu. O abicim barbar kulübesi geldi. 98 tane ya.
Tamam, sıkıntı değil. Sıra de geç onunla.
Oo, bıçakçı goblinlerden 691 tane geldi kanka. Oha lan.
<laughs> Madenciyle kombolar hazır. Mızraklı goblinler.
Müthiş be. Harbiden 691 tane geldi kanka. Basıyorum. Barbarlar 10. seviye kanka. 692 tane barbar geldi.
O.
Oğlum çok iyi lan.
Süper.
Mükemmel ya.
<laughs>
Ve adamın dibi domuz binicisi 101 tane geldi ve 7.
O.
seviye binicim şükür oldu. Allah'ım şükür ya Rabbim.
<laughs>
Kanka basıyorum. Bomba kulesi geldi 106 tane. Üzdüm be kardeşim bunun üstüne. Ama çok fazla kart veriyor. 1500 tane ender veriyor. Mezar taşı geldi gerçekten 111 tane. Üzdü bu.
Onlar zaten her sandık açılımında var. Mezar taşı, iskeletler de gelecek. Üzülme o yüzden.
Haydi bismillah. Dev iskelet 10 tane geldi kanka. 4. seviye dev iskeletim oluyor.
Tamam.
Golem geldi 11 tane. Oha. Basıyoruz. Zehir geldi 13 tane. Zehirin 5. seviye. Çok iyi oldu kanka.
Süper.
Müthiş oldu bu.
Süper. O zehir zaten senin en kilit kartlarından biri şu an.
Aa, fırın geldi. Aa yok, fırın 160 tane iyi ki kanka. Fırın kullanırız. Fırın komboları da var.
Fırın, şu an herkes fırın kullanıyor zaten.
Aynen kanka, fırın geldi 160 çok iyi oldu. Felaket kulesi geldi, çok kullanmıyorum. 180 tane felaket kulesi geldi kanka.
Evet.
189 toplayıcı geldi. Toplayıcım sanırsam 7 ya da 8 olabiliyor mu acaba? 7 kesin mi?
Toplayıcı çok önemli. Toplayıcı da çok önemli.
Toplayıcı çok.
Şu an kaç tane kaldı?
21 yıldırım geldi. Vicdansız 12 tane kaldı kanka. 21 yıldırım geldi. Yıldırım da 5. seviye mi ne oluyor şu an? <laughs> Ama kullanmıyorum.
Evet.
Bebek ejderha geldi 24 tane. Buradan acaba efsanevi gelecek mi yani? Böyle arada arada atıyor ya.
Aynen.
Prenses açıldı.
Harbi mi?
Kanka prenses açıldı. Yemin ediyorum. <laughs> Prenses açıldı.
At, at bayrakları, as as as.
Aa, bir de buradan göstereyim.
<laughs>
Prenses açıldı be. Oğlum müthiş ya.
Kanka bir dakika, sözüm vardı. Takla atacaktım.
Prenses madenci ya da prenses madenci buz büyücüsü gelirse takla atacaktım arkadaşlar.
<laughs>
Takla videosunda bunun arkasına atabiliriz. Oy prenses geldi ya. Mükemmel ya.
Kaç tane geldi?
Kanka ya ardında bir tane daha geldi. Şey geldi kanka. Ne geldi biliyor musun efsanevi?
Ne? Av kızısı.
Yok, oduncu geldi kanka.
Aa, oduncu da iyi lan.
Ve kanka yine oğlum vallahi çıldıracağım.
Kötü değil.
Kanka ne geldi? <laughs> Efsanevi geldi.
Madenci.
Allah'ıma madenci geldi ya.
<laughs> İkinci seviye madenci, süper.
Allah belanı vermeye ya. Gelen efsaneviye bak. Elim titriyor. Şerefsizim, elim titriyor.
Ne geldi?
Tomruk geldi. Kıvılcım açıldı kanka. Efsanevilere boğuluyoruz. Efsane kıvılcım da güzel. 26 tane XL geldi kanka.
Son kart mıydı?
Yok daha var. 28 tane prens geldi. Oha prensler, kara prens prens 4'er level oldu kanka.
Süper.
Balon geldi 31 tane. Buradan sonra full destansı. 31 koruma, korumalar da kullanıyordum. Çok güzel.
Oo, koruma çok güzel oldu senin destene şu an.
Kanka 394 tane büyücü geldi lan.
Oo.
Büyücü de kullanılır. Son kart. 55 tane dondurma geldi lan. Hiç kullanmıyorum be.
Oo.
Ve kanka. Ve arkadaşlar. Şuraya bakın bir ya. Gelmeyen tek kart ne biliyor musun?
Lav tası.
Umurumda değil abi lav tası. Bütün efsaneviler geldi. Bütün efsaneviler. Bütün Tomruk, Madenci, Prenses, buz büyücüsü nerede lan?
Harbi mi? Harbi mi?
Ha benim desteme tam dur bir dakika. Buz büyücüsünü de alacağım arkadaşlar. Bir dakika. Buz büyücüsünü de desteme alacağım.
Oo.
Kanka Tomruk, Madenci, Prenses, buz büyücüsü, oduncu ve kıvılcım kanka. Hepsinden geldi. Abicim mükemmel oldu ya. Harbiden.
Allah bereket versin.
Allah bin bereket versin. Ve yükseltmeleri yapayım mı lan?
Bence yap. İşine yarayanları.
Kanka şimdi 5. seviye zehir yapıyorum. Öncelikle bir zehir yükseltiyorum kanka. Toplayıcı yükseltiyorum.
Tamam. Tam toplayıcı da önemli.
Tamam.
Korumalar da önemli.
<clears throat> Korumalar da önemli. Korumalar bayağı...
Domuz binici de önemli.
Kanka binici yani. Tabii canım. Korumalar 4. seviye oldu. Çok güzel oldu. Ve 10. seviye. 10. seviye olduk kanka çok şükür.
Oldun mu?
Oldum kanka.
Video herhalde 100 yılın videosu oldu anasını satayım.
Kanka bu çektiğim en güzel video oldu.
<laughs>
Vallahi Clash Royale'de çektiğim en güzel video. Şimdi kanka benim olayım ne biliyor musun şu an? Binici var. Binici kardeşimiz sonunda 7. seviye bir binicim olabildi. Allah rızası için. Binicim oldu. Şimdi kanka 55.000 altınım kaldı, tamam mı? Altınım var. Şimdi barbarlar var. Kullandığım destede ne var? Kullandığım destede yükselen bir kart yok kanka şu an. Mini Pekka falan hiç gelmedi. O çok kötü oldu. Bak Mini Pekka silahşör.
Korumalar.
Onları yükselttim kanka. Kullandığım desteği şu an yükselttim.
Süper.
Dur. Kullandığım desteği şu an yükselttim. 3.8'lik bir bu aynı ortalaması bu. Dev de hiç gelmedi lan. Zehir 5. seviye oldu ama çok iyi oldu abi zehirin 5 olması. Toplayıcı yükseldi. Zehir yükseldi. Korumalardan bir tane daha bulursam 5 oluyor kanka korumalar. Oha lan. 5. seviye destansı harika. Şimdi kanka. Alev ruhu var, yükselteyim mi? Bıçakçı goblinleri yükseltiyorum kesin.
Yükselt onları.
Suikastçı şeyi yükselteyim mi? Normal mızraklı yükselteyim mi?
Madenci destesi yapacaksan yükselt bence. Çünkü madencinin arkasına ikisi komboluyor ya.
Tabii canım. Peki kanka minyonları yükseltiyorum. Normal.
Üçlü.
Hı hı.
Ya o kalsın bence.
Tamam o zaman. Normal minyonları.
O minyonlar kalsın ya.
Tamam o zaman. Barbarlar var.
Barbar'ı yükselt.
Hadi yükselttim barbarı da. Tamam çok güzel. 10. seviye barbarlar. Alev topunu tabii yükseltiyoruz.
Sen bilirsin. Bence o kadar kilit bir kart değil yani.
Yok ya bir şey 4000 falan zaten herhalde o. Çok da yüksek bir maliyeti yoktu.
Ha, o zaman bas gitsin.
Şimdi kanka benim toplam 27 binim kaldı, tamam mı? <clears throat> Reis madenci seni ikinci seviye yapacağız ya. Senin kurtuluşun yok. Şimdi kanka dur. Ne yapacak ya? Şimdi 27 bin altınım var kanki. Yükselecek de kart var. 33 tane yükselecek kart var diyor. Yükseltmeye ne yap?
Hı. Sen büyük ihtimal
Destanslar yükseltmeyelim ya. Ne diyorsun?
yani prensleri yükselt bence. Bence prensleri yükselt.
Kanka 8K ikisi.
Prensleri yükselt.
8K ikisi yükselttim kanka.
Tamamdır.
19.000 altınım kaldı. Toplamda 31 tane yükseltme var. Şimdi buz ruhu var, alev ruhu var. İskeletleri geç kullanılmıyor artık. Goblinleri yükselttik. 10. seviye oldu. Okçular var. Okçular da dursun. Bombacı var, top var, minyonlar var. Daha yükselecek şey var. Bir de ben zaten 100K falan bir şeyler ayarlamaya çalışacağım altın.
Şu an klanı çıldırttım. Harun'a tüm efsaneviler çıktı dedim. Klan kopuyor.
<laughs> Ağrı mı?
Yedik Fuat abi falan diyorlar. Yedik Fuat abi. Fuat abi harbi mi? Klanın tümü troll ya falan diyorlar.
<laughs>
Vay be.
Kanka vallahi bilmiyorum.
Ben
Bak şimdi.
de Deli Kadir falan diyorlar. Dalga geçiyorlar seninle şu an. İnanmıyorlar.
Kanka vallahi bir şey değil mi? <clears throat> Şu an yani şöyle bir fotoğraf var önümüzde.
Ah.
Ben bunu profil fotoğrafı yaparım yani. Tomruk, madenci, prenses, oduncu ve kıvılcım kanka böyle bir.
Ay bir şey söyleyeceğim. Peki nasıl bir duygu? Sen oyunu 5-6 ay oyna. Bir tane bile efsanevi açmadı diye, atmadı diye Supercell'e küfret, şunu yap bunu yap, her videomda böyle ağla ağla efsanevi çıkmadı diye.
<laughs>
Ben böyle şeyim, ben böyle şanssızım falan de. Bir sandıktan tüm efsaneviler çıksın.
Kanka bırak da çıksın oğlum, o kadar zamandır bekliyoruz ve yani mükemmel bir sandık oğlum zaten, çok büyük bir sandık.
Bak ne diyorlar. Artık 4000'lerde görmek istiyorum Harun abi diyor.
Vallahi inşallah artık buralara düşmeyiz herhalde, bunlarla da düşmeyiz ya. Madenci var, prenses var, buz büyücüsü var. Madenciyi ikinci seviye yapacağız büyük ihtimalle. Yapmasak bile bu yükseltmeler falan tam yani birinci seviye bu askerlerle bile oğlum çok güzel lan. Vallahi bak ha, çok iyi bir şey.
Kanka büyük ihtimal 3000 kupanın artık altına düşmezsin.
Yok canım tövbe.
Yani büyük ihtimal şu an 4000'i zorlarsın artık.
İnşallah kanka. Yani çünkü 10. seviye bıçakçı goblin var. 10 bunlar. Bunlar 11 olsa iyiydi be. Ama kanka bir şey söyleyeyim mi? Bıçakçı goblinler 300 tane kalmış biliyor musun? 2-3 gün kassam 11. seviye olacak bıçakçı goblinler.
Aynen öyle. Ya şöyle düşün, şöyle düşün. Bunlardan bir iki defa daha böyle bir turnuva yaptığımızı düşün. Yani bir iki defa değil de hani biz tabii ki de çok daha fazla bunlardan yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince böyle en büyük turnuva yapmaya çalışacağız.
Yap.
Ama sadece bizim için düşünürsek, senin için düşünürsek düşün.
Yap.
Bir iki tane daha böyle turnuva yapsam senin yine ikinci, üçüncü, birinci falan olsan sen 12. seviyeleri rahat görürsün yani.
Aynen kanka inşallah baksan oğlum hayvan bir 2000 XP aldık lan.
Toplam 3000 XP aldık arkadaşlar bu açılış ve yükseltmelerle ki daha 1488 taşımız var. Bunun yaklaşık olaraktan 2-3 tane aldığımızı düşünsek ya da bunu geç abi, 10.000'lik niye alacağız ki? Bir tane 4500'lük alsak 100.000 olacak. Burada madenci var. Madenciyi çok almayı istiyorum ben. Bilmiyorum onu nasıl yapacaksak bugün ayarlayabilirsek arkadaşlar bir şey daha yaparız. Olmadı bir 100.000 daha altın alırız. Onunla da artık madenci 2 seviye yaparız. 2. seviye madenci olursa da bir selamünaleyküm, işimize gücümüze bakarız. Harbiden 3 kilit kart geldi. Zaten Kıvılcım hiç sevinmedim. Oduncu'ya sevinmedim. Tomur'a da sevinmedim. Ama gerisi gerçekten çok iyi kartlar.
Ya en azından senin videolarda hani tanıtımını yaparsın kartların.
Aynen kanka, aynen. Yani kardeşim sonuçta bir tane lav tası çıkmadı. O da öbür hesabıma çıktı. Onu da göstermiştim zaten. İlk çıkan oydu o hesaba.
Aynen öyle.
Yani böyle hemen hemen her şey çıktı arkadaşlar. Bu arada atıcı da çıkmadı. Yıldırım var. Lan şu dondurma 55 tane çıkmasa iyiydi ya. 7. Oğlum çok iyi ya. Vallahi harika oldu. Bilmiyorum, başka başka şeyler deneriz artık. Başka desteler artık böyle bol efsanevili artık kanalda arkadaşlar, bol efsanevili deste göreceksiniz, onu söyleyeyim. Artık efsaneviye bıkacaksınız yani. Nasıl ki her videomda buz büyücüsü çıktıktan sonra buz büyücüsü varsa bundan sonra da artık yanacak abi, yanacak. Hayvan gibi efsanevi olacak. Bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen hemen bütün efsanevileri bir tanesi gereksiz lav tası haricinde hepsini çıkardık. Şuradan da bir tane ödülümüzü alalım. Turnuvada 1000 kart kazanmışım tabii ki de burada 7500 kart kazandığımız için bayağı kazanmış olduk. Evet arkadaşlar, mükemmel.
Bu videoya seni sevenler bir like bombardımanı tutsun yani.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yani şu video mesela bugün 5-6 bin izlenirse şöyle bir en azından 3000 like falan olsun Allah rızası için.
Hayatının videosu oldu.
Harbiden kanalda çektiğim en güzel video. Böyle kötü bir günün devamında böyle bir video gelmesi. Yani ben şu an arkadaşlar oturacağım, tamam mı? Yani hiçbir şey umurumda değil artık gerçekten.
Kartlara bakacağım.
Kartlara böyle bakacağım arkadaşlar. Çayımı alacağım böyle, tamam mı? Karşıya koyacağım tableti. Kartlarıma bakacağım. Çok güzel bir duygu gerçekten. Prensesin olması insan evladı gibi seviyor. Bayan kendisi. Çok seviyorum. Diğerleri zaten...
Az sonra benim de sandık açılımını yapacağız beraber.
He. 10 binlik sandık açılımı arkadaşlar.
Ne 10 bini, ne 10 bini, 15 bin.
15.000 pardon 15.000. O 10.000 başka. 15 binlik arkadaşlar sandık açılışında Fuat'ın kanalında izleyebilirsiniz. Efsanevilere boğulmak, sıradan ender böyle bunlardan böyle minimum göreyim 400'er 500'er tane göreyim diyorsanız Fuat'ın videosunda izleyerek arkadaşlar iki videoda toplam 22.500'lük bir kart izlemiş olacaksınız yaklaşık olaraktan.
Aynı zamanda ikincinin videosunu da sen açacaksın.
Aynen o 10 binlik açılışta ben açacağım arkadaşlar. Yani toplam size arkadaşlar 25-32 binlik bir açılış göstermiş.
Diğerlerini de ben açacağım.
Yani kart açılışında sıkıntı yok arkadaşlar. Sandık açılışında bizi bir Game Republic'tekiler 550 binlik bir açılış yapmıştı. Onlar geçmiş olacak. Onun dışında Türkiye'de bu kadar çok açılış yapmış hiçbir kimse olmayacak arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi inşallah çok güzel bir şekilde diğer turnuvaya devam edeceğiz. Ve o turnuvaya da arkadaşlar merak etmeyin, çok güzel bir şekilde ayarlayacağız. Turnuvayı herkese açık yapmayı düşünmüyoruz. Başka planlarımız var. Başka şekilde var. Bizi seven insanlara garanti bir şekilde sokmaya çalışacağız. Artık bizi sevmeyen insanlar da ne yapsın, böyle kedinin ciğere baktığı gibi turnuvanın şifresini sabahtan akşama kadar girmeye çalışır.
Yok, onların turnuvanın şifresiyle uğraşacak vakitleri kalmayacak mahkemeyle uğraşmaktan.
İnşallah kanka. Gerçekten uzun uzadı, neyse 18 dakika oldu ama mükemmel bir bölümdü arkadaşlar. Çektim, gerçekten en zevkli bölümdü. Kanki vallahi çok güzel oldu ya, harbiden mükemmel oldu.
Eyvallah kanka.
Evet arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abicim mükemmeldi, ben anlatamıyorum ya. Harbiden müthişti. Efsanevilere boğulduk böyle, her yerimizden efsanevi aktı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.
Bay bay.